Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny işte neler yapacağız diye bakacağız. Ve hemen başlayalım. Bu arada son videom 781 falan izlenmişti en son baktım. Bu benim için çok kötü. Hadi artık. Aç şunu. Tamam. Burada ne var? Hiçbir şeyle şu ana kadar çıkmadı. Hadi. Akoin. Çok güzel. Akoin benim için çok iyi. Akoin. Akoin. Fuis. Fuis dibimizde zaten. Buraya bir takalım. Akoin'imizi alalım. Ve merdivenden çıkalım. Bizim yapacağımız daha çok şey var. Şu an. Allah korktum. A train. A train mi neydi? Train işte key. Train key. Şimdi inşallah burada bir tane grandpa çıkmaz da orospu çocuğu. Bu arada arkadaşlar Granny ve Grandpa'nın oyunda olmasını istiyorsanız, yani oynadığım modda kaç abone olalım? Grandpa'nın siki kadar orospu çocuğu. Ne piç geliyor ya, ne piç piç geliyor amına koyayım. Orospu çocuğu ya. Bak bak ya. Atmayın şöyle amına koyayım. Ben mallık ediyorum. Açılacak da bu. Grandpa şu an götümde geziyordur. Bakalım buraya. Ne var orada? Bir şey yok. Ne var? Bir şey yok. Bak görme beni. Aman sikeyim. Bye bye amına koyayım.
Çıldırıyor ya. Bak beni bulmak için neler çekiyor. Senin bir gün amını sikeceğim de. Ya siktir git şurada. Slender'ını. Ya Slender'ını Grandpa birlikte ananızı sikim harbi ya. Orospu çocukları. Grandpa çok orospu olmaya da başladı ha. Normalde böyle maldı. He? Adam bir türlü sokturmadı amına koyayım ya. Teri var burada. Unutmayalım. Ver bakalım ne veriyoruz. Şimdi. Al bunu. Siktir git. Bu ya. Ben mi açtım? Yo. Kendisi açıldı amına koyayım. Böyle bir şey yok. Grandpa buraya gelemez çünkü sağır bu. Gelirse sikerim ben bu Grandpa'yı. Gelmiyor. Mu. Gelmiyor. Bak siktir git. Amına kodum. Amına sikeceğim ben bunu ha. Beni bırakmıyor lan. Sal amına koyayım beni. Ya. Bak sikerim ha. Bak götünü sikerim ayrı başını. Orospu çocuğu. Burada dursun. Aa bak buraya bakmadım. Koşalım. Tam orospu çocuğu mu ya? Abi yapın. Şimdi ben senin ananı sikmedim mi? Şimdi ben senin ananı sikmedim mi? Üç taşı da kaçırmam imkansız amına koyayım. Grandpa amına sikmeye geliyorum. Hazırlan. Nerede Grandpa? Lan nerede? Adam etrafta yok. Heh. Orospu çocuğu. Ölmedin mi lan sen hala? Sikiş. Gerizekalı.
Bir şey yok. Bak Slender'ın oradan da çıkma. Amını. <clears throat> Bak sikerim ha. Bak oyunu ayrı bir sikeceğim. Şuradan bir train key falan var, yoksa götünü sikeceğim ha ben bu oyunu. Adam vermemek için inat mı ediyor? Bana mı öyle geliyor? Bence öyle. Shed key'i vermedi de adam. Böyle giderse. Ya train key'i ver artık artık. Bir tane şöyle bir sopalı bir şey göt ver. Sopalı göt. Ne demiştim? Ne demiştim? Demiştim. Burada ne var? Bir yarram yok. Burada bir yarrak çıkacak mı? Çıkmadı. Biliyor musun zaten? Bak şu Grandpa şuraya bir açsa var ya. Oho, bizim işimiz gücümüz çok var. Biz böyle gitmemeliyiz. Biz önce orada kalsın. Ben biliyorum. Ben kapıdan bitirmeyeceğim. Şunu alalım. Bana en lazım olan bu. Şu an. Çünkü kuşu öldüreceğim. Arda arda da bir şey yapacağım. O yüzden. Ne yapacaksın amına koyayım? Bir şey diyorsun ama ne yapacaksın? Belli değil. Hemen şöyle bir ne yapacaktık? Evet öyle yapacaktık. <laughs> Şöyle elektrik versen bana. Böyle bir elektrikçi. Ya sen kralsın kral kral ya. Amına koyduğumun. Kralsın sen. Tek train key kaldı. Tek train key kaldı. Train key'i de bulduk mu? Gidiyoruz. Teddy var. Teddy'den train key çıkacak. Orada dursun. Ben Teddy'mi alayım. Grandpa niye burayı açmadın soruyorum. Soruyorum Grandpa bak. Bak şu abone olmayanların var ya. What the hell? What the hell bro? Sen ne ara oldun amına koyayım?
Amına bak Slendrina. Gel. Gel. Ay. Ha böyle düt olmaz işte. Aman kodum. Tren key nereden çıkacak hiç belli olmuyor. Bak takılıyor ya. Bak oradan da tren key çıkma. Bak takılıyor ha. Takılma amına koyarım seni. Oha. O Slendrina bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aha. Yaptı mı? Oyun girdi. Ver ver. Oyalanma amına kodum. Ver şunu, oyalanma. Seni sikerim. Safe key verdi adam ya. Adam bana safe key verdi. Amına koyacağım ya. Tövbe ya Rabbi. Shed key. Shed key'den de bir yarram çıkmayacak ki. Biliyorum ben. Ama yine de açalım. Belki çıkar. Yani çıkıyormuş. Çok güzel olur. Şimdi koşalım. İki bazuyu devirebilirsem bitiriyoruz o zaman. Ve şimdi bitirdik. Çok kolay ilk önce. Ya nasıl 13 dakika yaptık? <laughs> Çok kolay ya, 13 dakika olmuş. Hemen biz bitirelim. Bitti ya. Çok kolay aslında. Ya, o kadar kolay ki anlatamam. Aa, bunu yapmamışız.
Şimdi bu yarram sussa. Şimdi. Ve arkadaşlar bitirdik. Bitirmedik. Ve arkadaşlar bitirdik. Ve kaçalım. Böyle kolay bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.